Aynı apartmanda oturan teyzesi yaşadıkları tartışmanın ardından ona cam kavanoz ve sürahi fırlattı ve o gerginlik daha sonra sokağa da taştı. İki yılda hayatımı kararttı diyen genç kadın teyzesine bakın nasıl isyan etti.
İlk önce cam kavanoz, su şişesi, küfürler, hakaretler, mahalle şahit. Ay şimdi bak keşke eskisi gibi annelik yapsaydın da o gün o camları kafama indirmeseydin teyze.
İddiaya göre daha önce parmaklarını kırdı, son olarak da kafalarına cam kavanoz ve sürahi fırlattı.
Ortalık karıştı, öyle bir karıştı ki attığı sürahi şurada patladı.
Arnavutköy'deki teyze-yeğen kavgası sokağa taştı. Bakın Yeşim Hanım özbeöz teyzesine nasıl isyan ediyor.
Keşke eskisi gibi olsaydın. O camları o gün ben o kafama yemeseydim. Atmasaydın, senden bunu beklemezdim. Çocuklarımla ölebilirdim o gün.
Yeşim Aydın eşi ve üç çocuğuyla birlikte Arnavutköy'deki bu evde yaşıyor. Yaklaşık iki yıldır burada oturuyorlar. Hemen üst katlarında da özbeöz teyzeleri oturuyor.
Kayınpederi şu an büfede yatıyor adamcağız. Kendi evinden çıkarmak istediği için tetikleyen nedenler bu binada istenmiyor.
Binadan çıkmak istemiyor benim anladığım kadarıyla da. Ya anlaşamıyorlar yani teyze yeğen.
İşte son olay tam da burada oldu. Yeşim Hanımlar burada sandalyelerinde otururlarken teyze pencereye çıktı.
Ben beklemedim ondan cam kavanoz falan atacağını, yemin ederim beklemedim. İnsan düşmanından bekler ama öz teyzesinden bunu beklemez, ölebilirdik. Şuradan hemen bir kaşığımız var zaten, mahalle ne oluyor dedik. Öldüreceğim diye bağırdı zaten. Bir an önce bundan kurtulmam lazım.
Yeşim Hanım artık teyzesini bu apartmanda istemiyor. Çünkü aralarındaki bu anlaşmazlık nereye varacak o da bilmiyor.
Bıktım artık teyzemden. Teyze demeye utanacak şahs. Ben teyzem olarak artık kabul etmiyorum.